Çağımızda eril enerji, dişil enerji diye iki tane konu çıktı. Ayırdık yani konuları. Erkekler, kadınlar, eriller, dişiller. Neden bu ayrım ortaya çıktı? Çünkü bir kişinin kadın olarak bir kadının dişil enerjisinin yükselebilmesi için merkezinde kalması, beklemesi ve ona çekilen erillerin içerisinden ona en uygun olanını seçmesi bekleniyor. Ama e, kadınlar e, henüz daha kendini tanıyamadıkları aşamada, özgüven geliştiremedikleri aşamada kendilerinin dönüşümleriyle yüzleşmek e, sorumluluğuyla baş başa oldukları dönemde kendilerine gelenleri beğenmeyip kendi istedikleri erkeklerin, hayranlık duydukları erkeklerin, eril enerjilerin peşinden koşmaya, onların e, ne bileyim Instagram'larından takip etmeye, konuşmaya, mesaj atmaya, onlara bir talep halinde gitmeye başladılar. Çark burada tersine döndü. Eriller de zaten bir sürü insan beni istiyor, bir sürü kadın beni istiyor diyerek adım atmak, sorumluluk alıp dönüşmek gerekliliğini duymamaya başladı. Tabii ki bu da yine bir yere kadar devam eden bir oyundur. Ama bugün küçük bir anketle Instagram'da başlattığım konunun e, neden kadınlar erkekleri kısıtlar? Neden onu yapamazsın, bunu yapamazsın, bana öyle davranamazsın, İşte o kim, onu mu takip ediyorsun, buna mı geldin, kıskançlık maskesi altında, birçok maskeler altında ilerleyen kontrolcülükten bahsetmek istedim. Kontrolcülüğün sebebi kaybetmek istememek. Kaybetmek istememenin sebebi güvende hissetmemek. Güvende hissetmemenin sebebi de kendini henüz tanımamış olmak ve kendi yoluna ait olan insanlarla e, iletişimde, e, herhangi bir ilişkide olduğunu görememiş olmaktan kaynaklanıyor. Yani alınmamış bir sürü sorumluluklar var. Alınmamış bir sürü e, kendini tanıma e, yolculukları var. Bunlar olmadığı sürece kadın güvende hissettiği, yani sahiplendiği, aslında sahiplenmek erkeklerin vasfıyken kadınların sahiplendikleri, onların etekleri altındaki erkekleri güvenli alan belleyip bir sürü eksikleri olmasına rağmen onları kontrol altında tutarak kaybetmek istememelerinden kaynaklanıyor. Benim e, kesinlikle öne sürdüğüm bir durum var ki eğer birini kaybetmekten korkuyorsanız, korkuyorsak ve onu kaybetmemek için kontrol altında tutmaya çalışıyorsak güvenmiyoruz.
Ve o bize ait değil aslında demektir. Keza zaten e, gerçek buluşmalar, gerçek partnerlik özgüvenlerini, merkezlerini tamamlamış kadın erkek eril dişil arasında gerçekleşir. Ondan önceki dönemdekiler karmik ilişkidir, kendini tanımak içindir, yalnız kalmamak için, e, öyle olması için, böyle olması için tutunduğumuz dallardır arkadaşlar. Ve biz kaybetmek istemesek de e, bir şekilde yollar ayrılmak zorunda kalır. Yani hani yolu olanın yolunu engelleyemeyiz, durduramayız. Ya da kendi yolumuzu değiştiremeyiz. Belki tehlikeli, bizi değiştirecek, yakacak, bizim bütün korkularımızla bizi yüzleştirecek olan yolu tercih etmekten ziyade güvenli gördüğümüz alanda kalmayı tercih edebiliriz. Çok insani bir korku. Bu yüzden de eriller kontrol etmesin beni diye diye artık daha da içlerine dönüp daha da böyle erkek erkeğe erkek arkadaşlarıyla takılıp işte ilişkilerden uzak, ıssız adam, yalnız adam modlarında yaşarken bir şekilde aşkı çok fazla ihmal etmeye başladık. Aslında içimizdeki o kendimizi tanımamız için bize gelen aynaları ihmal etmeye başladık. Yani yolumuzu, dönüşümümüzü, ilerleyişimizi de bu şekilde ihmal etmeye başladık. Bu yüzden bugünkü konunun vesilesiyle eğer ki sevgili erkekler eril enerjisi baskın ilişkide eril tarafı e, temsil eden arkadaşlarım, eğer sizi kısıtlayan, e, zaten kaçmak istiyorsunuz o tarz kadınlardan, e, sizi kısıtlayan, fazla kontrol eden, aşırı sahiplenen bir kadından ziyade biraz e, ince bakarsanız bir kadından ziyade e, sizden daha erkek gibi davranan e, biriyle berabersiniz demektir. Kısıtlanıyorsunuz, kontrol ediliyorsunuz. Aslında kısıtlama kontrol e, değil, sahiplenme olması gerekir. E, sahiplenen kişi de aslında fiziki dünyada erkekken duygusal anlamda daha süptil görünmeyen alanda kadının sahipleniliciliği vardır. Çağımızın yaşadığı en büyük drama zaten bu rollerin değişmiş olması. Erkeklerin erkek, kadın gibi, kadınların erkek gibi bir enerjiye dönmüş olmaları ve biz bu enerjiyi dönüştürmezsek bu enerji bir zaman sonra fiziğe yansıyacak, bedene yansıyacak. Ee, çok daha fazla e, cinsel çatışmalar yaşayan nesiller e, gelmeye başlayacak. Dolayısıyla bunlar çok önemli detaylar. E, yogada, şifa tekniklerinde, her şeyde bu sizin karşınıza çıkar. E, hepimizin içinde bir eril, bir dişil var.
Erkek bedenle gelen arkadaşlarımın zaten dünyaya gelirken dişil enerjileri çok yüksekti. Bunu dengelemek için eril erkek bir bedenini seçtiler. Kadınlar da keza eril enerjileri, yani işte farkındalık falan, e, netlik, bilgelik enerjileri çok yüksek olduğu için dişil bir bedene gelmeyi seçtiler. Yani bir kadın bedeninde olan arkadaşlarımızın zaten eril enerjisi yüksek başlıyor. E, erkek bedenindeki arkadaşlarımızın da dişil enerjisi yüksek başlıyor. Yani daha duygusal, daha naif iç dünyadan bahsediyoruz dişil enerji derken. Bunları bilinçli bir şekilde farkındalıkla dış dünyamızla, bedenimizle uyumlamamız bekleniyor o enerjiyi. Yani ben bir kadın bedeninde olarak dişil enerjimi yükseltmeliyim. Bir erkek bedeninde bu çağda tekamülde olan arkadaşlarım da eril vasıflarını yükseltmeli. Eril enerjinin vasıfları, dişil enerjinin vasıflarını birazcık kısaca açayım yine. E, henüz videomda zamanım var. Eril enerji netlik, merkez, farkındalık, bilinç. E, aynen tangodaki erkeğin rolü gibi yön veren, belirleyen, e, gören, özgüvendir erkek, eril enerji. Ve e, eril enerji seçer gitmek istediği kadını. Yani ona adımlar atar. Ee, onunla bir hikaye kurgular. O yüzden ilişkiler yürümüyor. Çünkü ilişkileri yanlış kişi kurguluyor. Kadınlar daha fazla kurguluyor. Hadi şunu yap, bunu yap, bunu yapalım, bunu edelim gibi uzun zamandan beri e, bu çağın karanlığı olarak erkeklerin o oyunu kurması, erkeklerin e, bu davetlerde olması bekleniyor. Kadınların da teslimiyette olması bekleniyor. Daha videonun en başında söylediğim gibi aslında bir şeylerin e, akışını bozan dişillerimiz oldu aslında. Hani dürüst bir şekilde ben de bir kadın olarak bunu söyleyebilirim. E, bizler bize geleni seçmeliyiz. Çünkü bilinçaltımızdaki içerideki enerjiyi yansıtır çekim yasası. Aslında zihnimizle, e, o yüksek hayallerimizle prens, kral falan filan isterken, onların peşinde koştururken bize gelen gerçek aynalarımızla alacağımız yolları ihmal etmiş oluyoruz. O yüzden e, dişil enerjiler aynen tango dansında da böyledir. Bekler, erkek e, onun enerjisine çekilir ve onu dansa davet eder. Aynen atalarımızda, Türk kültüründe de olduğu gibi.
Erkek isteyen, talep edendir aslında. Ama oradaki buluşmanın işte erkek bilinç ya, özgüven, bilinç, aslında hisseden eril enerji. Orada benim benzer bir frekansım var ve o benzer frekansıma adım atamıyorsam cesaretsizliğimi aşmalıyım. Sorumluluğunu alamıyorsam güçlendirmeliyim kendimi. Yetersiz hissediyorsam yeterliliğimi güçlendirmeliyim işimde, hayatımda. Bolluğuma e, emek vermeliyim, işime, yeteneklerime e, çaba sarf etmeliyim diyen erkeklerimizin eril enerjileri yükseliyor. E, bunlar tabii ki uzun bir yolculuk ve e, bilinçle hissederek o kadına çekiliyorlar. Aslında bu gerçekleşiyor. Yani biz engellesek bile, enerji dengemiz bozuk bile olsa genelde erkekler hop ghosting, bir anda ortalıktan kaybolan ya da bir anda gelen, bir anda giden, bunların da hepsinin anlamları var. Kadına, dişil enerjiye daha güçlü bir içsel merkezlenme yaratma fırsatını sunuyor. Ama bu videoyu ben özellikle erkeklere yönelik, hani nasıl alfa erkeği olunur, alfa erkeğinin bilmem ne özellikleri falan, bunları geçiyorum. Bakın arkadaşlar, sen ne istiyorsun bir erkek olarak? Hayalin ne? Kendini serbest bıraktığında hangi kadına gidip hadi gel bir kahve içelim, ben seni tanımak istiyorum diyemediğiniz kadınlara, cesaret edemediğiniz yerlere, kendinizi yetersiz hissettiğiniz tarzda kadınlara doğru çaba sarf ediyorsunuz içgüdüsel olarak. Daha güçlü, daha güvenli ortamlar yaratmak, işinizde ilerlemek, işte arabanız, eviniz o falan filan gibi. Bunları daha bilinçli bir şekilde yaparsanız eğer, daha neden olduğunu bilerek yaparsanız daha sistematik, daha eril enerjiye yakışır bir yolculuk sunar size. O ulaşamadığını, yani senin için güvenli olan, aa elinin altında zaten sana sevgiyi veriyor, zaten ilgiyi veriyor, besleniyorsun batarya gibi. O tip kadınları artık serbest bırakın, özgür bırakın. Gitmeyin, yani kadının o korkusundan kullanmayın birinci evre olarak. Zaten elinizin altında, cebinizde olan kadınları değil, gitmek istediğiniz yerlere gitme cesareti üzerine çalışın. Bu sizin gerçekten daha tatmin bir e, ilişki hayatı yaşamanıza kapı açacak olan şey. Dişillerimizle lütfen size gelen erkeklerle o ilişki dansını, o ilişki oyununu yaşayın. E, oradaki deneyiminizi alın. Hayallerinizdeki o ideal erkeğinizin peşinden koşmak yerine bilinçaltınızın içeriden yansıyan enerjinin karşılığında gelen kişiye bakın.
E, zaten eğer bazı noktalarda bilinçlenmişseniz e, o çekim gerçekleşmez. Çekim, frekans çekimleri, buluşmalarıyla ilgili bir sonraki videolarda umarım e, daha detaylı açarız. Evet, sevgili eril enerjisi baskın erkek bedeninde bu yaşamda tekamülde olan erkek takipçilerim, videolarımı izleyenler, danışanlar, soranlar, hepinize teşekkür ederim. E, zaten bir kadın rehber, bir dişil rehber olarak e, en iyi erkeklere yol gösterebilirim. Hani bir kadın ışığı vererek sizlere. Amacım, hedefim de buydu zaten. O yüzden erkek takipçilerimin çoğalmasından dolayı da mutluyum. Ee, daha özel birebir çalışmalar, kendinizi daha nasıl ilerletebileceğinizle ilgili biliyorsunuz zaten Instagram hesabımız var. Aydın e, Akademi Vizyon. Oradan takip edip e, D M'ye atabilirsiniz bana seanslar için. Bunu bu şekilde açmak istedim. Neden kontrol ediyor, neden sıkıştırıyor, neden zorluyor, neden kısıtlıyor beni ve ilişkiden bile soğutuyor, kaçırıyor. Tadım kaçıyor, tadım kaçacağına yalnız olayım daha iyi. Sizi dedirten bu noktada, bu döngünün içerisinden eril enerjinizi yükselterek kurtulabilir ve gerçekten doğanıza göre istediğiniz kadına adım atma cesaretini gösterip o alanda o Mecnun'un çölleri aşması gibi kendi içsel çöllerinizi aşıp o içsel yolculuğunuzda ilerlemeyi göze alıp kendinizi daha yakından tanıyıp gerçek yaşam partnerinize kavuşmanızı en çok ben istiyorum. Biliyorum siz de çok fazla istiyorsunuz bunu. Yine dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için, sizin kendiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.